Bölgede şu anda 600 konteynerlık bir yaşam kenti yapmıştık. Onun açılışını yapıyoruz. Kalıcı konut yapılması da çok önemli bir husustu. Onun için de o zaman Murat Kurum Bakan'a söz vermiştim ben. Kalıcı konut yaparız Galatasaray olarak diye. Galatasaray Süper Lig'deki geçen yılın şampiyonu. Bu sene de burada iyilikte şampiyon. Spor kulüpleri aynı zamanda bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bu manada da buradaki kardeşlerimize, devletimize destek vermek zorundayız. Dolayısıyla Galatasaray olarak bu manada ben de bugün Maraş'tan bir yarışma başlatıyorum. Kulüplere çağrı yapıyorum. Değerli kardeşlerim, ben burada şu anda şampiyon addediyorum kendimi. Lütfen siz de gelin, bizi geçmeye çalışın. İyilikte yarışa, hayırda yarışa burada da girelim diye onları da davet ediyorum. Futbol takımı olarak Bal Ligi'nden 3. Lige yükselmişler. Bu konuda da destek istediler Galatasaray'dan. Ben kendisine o manada da hem sporcu desteği hem de gerekirse diğer branşlarında da eğitim desteği için söz verdim. Orada da yarışa davet ediyorum.
Galatasaray Kulübümüzün çok değerli başkanını misafir ediyoruz. Depremin ilk gününden itibaren kulübümüz gerek bütün imkanlarıyla burada destekleriyle yanımızda oldular. Bugün de 600 konteynerlik bir konteyner kentin açılışını valimize teslim töreni yapılacak. Çok değerli başkanımızın kalıcı konut için desteği için de ayrıca teşekkür ediyorum. Biz tabii şehir olarak bir takımımız var. Bal Lig'den 3. Lig'e çıkan bir de 3. Lig'de bir takımımız var. Ben burada ilk defa bir çağrı yaptım. Başkanımız da hiç tereddüt etmeden buna tam destek verdi. Özellikle bunun için de çok teşekkür ediyorum.